Evet değerli dostlar, Şişli Belediyesi direnişimizin bugün 800. günü. 800 gündür Şişli Belediye Başkanı Muammer Keskin ve CHP yöneticileri ve Genel Başkanı 800 gündür bu çığlığa kulaklarını tıkayarak kendilerini halka pazarlamaya çalışıyorlar. İşçilerin yanında olduğundan bahseden Genel Başkan, kapının önünde 3 işçi 800 gündür direniyor. 800 gündür burada kul hakkı yiyorsun. Bunlarla helalleşmek için ne yapmayı düşünüyorsun? Yemek sepetindeki işçilere yanında olduğunu iddia ettiğin ama aslında yalnızca ve yalnızca siyasal bir rantın peşine koşmaktan başka bir şey yapmıyorsun. 800 gündür, evet, 3 aileyi 800 gündür açlığa, yoksulluğa, sefalete mahkum eden bir genel başkansın sen. Halka demokrasi, özgürlüklerden bahseden sen aslında haklar, demokratikleşme, özgürleşmelerin düşmanısın bu gidişte. Bundan dolayıdır ki biz Şişli direnişçileri olarak senin sokakta söylediğin her asılsız iddianın teşhir edeceğimizi bil. Ve biz direneceğiz. Ekmeğimizi, haklarımızı, işimizi kazanana kadar. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Yaşasın Şişli direnişimiz. Yaşasın Şişli direnişimiz. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.